Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu endeksimiz olacak. Endeksimizle ilgili aslında beklediğimiz bir düzeltmeydi. Bu düzeltme nerelere kadar gider, sebebi nedir? Bunlarla ilgili, hatta destek bölgeleriyle ilgili detaylı güzel bir video olacak. Videoya başlamadan önce sizlerden talebim kanalımızı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, altına da yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Çevrenizdeki dostlarınızla da paylaşabilirsiniz forumlarda vesaire. Arkadaşlar bugün tabii ki önemli bir gün. Neden? Çünkü bir süredir yukarı yönlü trendini sert bir şekilde sürdüren endeksimizde bir miktar çekilme geldi. Tabii artık insan hani her zaman iyiye alışır ya. Hemen hızlı alışıyoruz, sürekli yukarı yönlü trendler devam edecekmiş gibi geliyor ve bir anda böyle bir çekilme olduğunda da panik hareket ve panik havasına bürünüyoruz. Bu tabii ki olacak arkadaşlar. Bu olmak zorunda. Zaten bir süredir, hatta göstereyim işte çalışmalarımız, yani sekiz Şubat'tan beri aslında gördüğünüz gibi sekiz Şubat'ta attığım tweet'te R S I olarak biraz fazla şiştik. Ufak düzeltmelerin gelmesi ve hisselerin, borsanın nefes alması lazım. Bu e, beklentim buydu. Zaten bir süredir üyelerimle yaptığımız canlı yayınlarımızda da bununla ilgili paylaşımlarda bulunuyorum. Beklentileri bu yönde paylaşıyorum. Sebebi ne? Ona gelelim. Arkadaşlar tabii ki e, dediğim gibi yukarı yön hedeflerimiz çok daha yukarılar. Yani dokuz bin altı yüzler zaten bizim şurada kısadaki trend bölgemiz. Buraya kadar e, gelmeden, buraya gelmeden o aşırı düzeltmenin geleceğini de düşünmüyorum. E, bu aşırı düzeltmeden kastım da yüzde beş on aralığında bir endeks totalinde. Yani bir anda bir günde değil tabii ki, kaos ortamında değil ama bir miktar düzeltme hareketlerinin gelmesini bekliyorum. Çünkü kısa vadede hisse senetleri çok şişti. E, R S I'ları doksanlara gelen hisse senetleri var. seksenler, doksanlar, yüzler bu bölgelerde hareket ediyor. Yani bir aşırı alımın olduğunu gösteriyor. Bu da e, tabii ki hisse senetlerinin artık daha fazla yukarı gidememesi. Son dönemde zaten siz de fark ettiyseniz yukarı yönlü trendleri sürdüremeyen bir ortam oluşmaya başladı. Bu da aslında bir nefes aldırma hareketi olarak düşünülebilir. E, ve tabii ki bazı noktalarda da buna inanmayan, yani daha doğrusu bunu iyi takip edemeyen, stresi yönetemeyenlerin de e, silkeleneceği bir dönem olacaktır. Bunu söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi e, bugün itibariyle en önemli şu an bakın gördüğünüz gibi Dow Jones eksi bir buçuk. Yani benim endeksim bugün Borsa İstanbul eksi bir buçuk ama e, Dow Jones'u, S and P beş yüzü, D A X'ı yüzde bir civarına çekilmiş durumda. E, Nasdaq'a keza aynı şekilde çekildi. Bitcoin'de de şu an yüzde iki buçukluk bir düzeltme var. Yani bu küresel bir durum olduğu için arkadaşlar bunu küreselde görmek lazım. Yani sadece bizim Borsa İstanbul'la alakalı değil, küresel borsalarda bir çekilme var. Hepsi de birbirini bahane oluyor aslında. Bir bahane ediyorlar birbirlerine. Şimdi bu süreç neden böyle, ona gelelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ee, şu an işte Bitcoin'deki son dönemdeki hikaye de buydu. Hatta bu videoda ufak ona da değineceğim zaten. Hatta Twitter'da da söyledim hani Bitcoin videosu yapacağım tarzında.
E, ikisine de değinmiş olalım. Bitcoin ile ilgili hikaye şuydu arkadaşlar. Bir, savaş döneminde Bitcoin e, tabii ki kripto para ve bir regülatörün olmadığı bir ortamda e, hareket ettiği için bir miktar para girişi oldu. Para kaydı oraya. Onunla hareket başladı. İkinci hikayesi de şuydu. A B D'de düşen enflasyon ve sabit kararları, yani Merkez Bankası'nın verdiği kararlarla, Fed'in yani daha doğrusu verdiği kararlarla beraber A B D'de artık e, para politikası, sıkı, sıkı para politikası gevşeyecek beklentisiyle beraber bu borsalarda para girişi meydana geldi. Ve yukarı yönlü trendler geldi. Bu sadece tabii ki e, B T C'de de değil, Dow Jones'undan da bakın gördüğünüz gibi muazzam bir fiyatlama içerisinde hareket ediyor Dow Jones'ta. S and P de keza aynı şekilde hareket ediyor. E, DAX keza yine tepkilerini aldı. Şimdi bizim Borsa İstanbul'umuz da bu tepkileri yukarı yönlü aslında sürdürüyor. E, trendini yukarı yönlü sürdürüyor. Bugün itibariyle dediğim süreç gerçekleşti. Bir, dün yaptığımız gap'te atak vardı. Onu kapatmaya geldik. dokuz bin beş yüzlere, şey dokuz bin ellilere doğru geldik. İkincisi, bu süreç yarın itibariyle de sekiz bin dokuz yüz altmışlara kadar da verebilir. Burası kırılmadığı müddetçe herhangi bir problem yok. Lakin bugün itibariyle gelen bir haber, yani A B D'de gelen bir biliyorsunuz enflasyon açıklaması geldi ve beklentinin üzerinde bir enflasyon. Bu da Fed'deki sürekli hani biz enflasyon düşmediği sürece bu işte e, atak kararları arttırmaya devam edebiliriz, sıkı para politikayı sürdürebiliriz tarzı sürekli piyasayı böyle e, korkutmasından dolayı arkadaşlar ister istemez bu genel itibariyle hem kriptosundan dediğim gibi hem dünya borsalarında bir çekilme meydana geldi. Endeksimizde de bundan dolayı bir çekilme meydana geldi. Lakin bu sürecin böyle devam etmeyeceğini söyleyebilirim. Yani şuna getiriyorum. Elimizdeki kağıtlarda isterseniz yüzde otuz nakitte tutabilirsiniz, ister başka bir şeyden tutabilirsiniz. Çok önemli değil. Lakin elimizde sekiz bin dokuz yüz altmış bölgesi kırılmadığı müddetçe hisse senetlerini taşıyabiliriz. Bu alımları sürdürebiliriz. Yukarı yönlü trendlerde dediğim gibi örnek veriyorum, hisse senedi yüzde beş çekilir. Ardından destek bölgesi çalıştırdıktan sonra yüzde on beş yukarı yönlü trendini bir anda sürdürebilir. Dediğim gibi yani Türk Hava Yolları mesela en baba şirketi olarak hani birçok kez de fırsat da yok ya. E K G O'yu yazmak istiyorum. Çünkü son verdiğim fırsat kağıdıydı bu. E, kanalımızı takip edenler bunlardan yararlandı. Harika bir fırsat videosuydu. Etyat verdim, yüzde yirmi gitti. Hala şu an Etyat bu endekse tavanda. Ondan sonra imaj makine verdim, yüzde on beş civarında hareket etti. E, şu an hala pozitif kapattı. E K G O'yu verdim. Bugün itibariyle yüzde dört gitti. Bir videoda üç tane kağıt verdim. üç gün önce de verdim zaten. üç gün, üç günde değil hatta, bu geceden verdiğimiz için böyle oldu. iki günde e, mükemmel bir kar verdi. E, bu kağıtlardan bir tanesi E K G O'ydu dediğim gibi ve bugün itibariyle bu çekilmeye rağmen de pozitif kapatan kağıtlarımızdan bir tanesi. Lakin gördüğünüz gibi arkadaşlar aşırı alım bölgelerinde olduğumuz için e, ki bu aslında düzeltme yapan tahta değil, bu N K ailesinin bomba kağıtlarından olduğu için bunu bir miktar şey alacağım. Türk Hava Yolları zamanında yine iki yüz altmış iki yüz kırklardayken fırsat videosuna vermiştim iki yüz yetmiş bölgeden hedefle.
Ve bu gerçekleşti, kırıldı. Şimdi üç yüz otuz üç lira hedefiyle benim orta vadede üç yüz otuz üç lira hedefim de Türk Hava Yolları e, hala bültenimde hareket ediyor ve şu an için bugün mesela yüzde iki buçuk çekilme yaptı. Korkmalı mıyız? Bir Türk Hava Yolları yatırımcısı olarak veya işte bir borsa yatırımcısı olarak korkmalı mıyız? Hayır arkadaşlar. R S I bölgeleri e, özellikle böyle baba şirketlerimizde aşırı alım bölgelerinde gezmeyi çok fazla istemezler. Ve yetmiş seksen bölgelerine gittikleri için artık bir soğutma gerekiyordu. Bu soğutma bizleri altmış iki R S I'lere kadar çekti. İsterlerse iki yüz yetmiş dört bölgelerine, iki yüz yetmiş beş bölgelerine kadar da çeksinler. Hiçbir sorun yok. Bu onaylamadan sonra güç toparlayan ve soğuyan ve bir miktar K Y döken Türk Hava Yolları alıp bunu toparlayıp üç yüz otuz liralara doğru sürmeye başlayacaktır. Yani şu an bu düşüşlerde herhangi bir trend bozulması yoktur. Hala yukarı yönlü trendlerin takibi de sürdürülmelidir. Bu videonun özeti buydu arkadaşlar. Kripto piyasalarla ilgili de bir onaylama süreci var. Onaylama süreci içerisinde hareket ediyor. Önemli trendleri kırdı. Lakin bunun şanssızlığı dediğim gibi Amerika'dan gelen açıklamadır arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şu an mesela Dow Jones hala bir, bir buçuklara doğru da çekilmeye devam etti. Hani bir toparlama yapar mı diye bekliyorum ama o toparlamayı da henüz, tepkiyi de henüz almadı. Evet dostlarım, güzel bir video. Birçok soru geldi. Eminim dışarıda da bir kaos ortamı var. Panik ortamı var. Dediğim gibi ne Türk Hava Yolları ne endeksimiz ana trendde bir bozulma içerisinde değil. Bu ufak tefek düzeltmeler bir nefes almadır. Endeksimizin daha yukarılara gitmesini istiyor iseniz bunlara e, bırakın mutsuz olmayı. Ben şu an mutluyum. Çünkü endeksin buradan güç toparlayıp daha yukarılara gideceğini, dokuz bin altı yüzleri on binleri test edeceğini ben zaten yedi binlerdeyken söylüyordum. Hala da söylüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.